Evet değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte vize ya da finalde çıkabilecek sorularla karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar vize ya da finalde özellikle kalkülüs dersinde bu tarz limit sorularıyla karşılaşabilirsiniz. Bu bir çıkmış üniversite vize sorusudur. Hangi üniversitede, hangi tarihte, hangi yılda çıktığını ne yazık ki size söyleyemem fakat en azından çıkmış olduğunu söyleyeyim. Şimdi limit x sıfıra giderken ln cos 5x bölü ln cos 4x ifadesi zor bir limit sorusudur değerli arkadaşlar. Çözülmesi gerçekten uğraş gerektirir. Şimdi burada bakıldığı zaman iki payda da ln var. Yani biz bunları ortak payda işte bölemiyoruz, çarpamıyoruz, çıkaramıyoruz. Tek bildiğim taban değiştirebilirim ve o da logaritma kosinüs 4x tabanda kosinüs 5x olur ki hiçbir işime yaramaz. Şimdi değerli arkadaşlar öncelikle şunu bir görmeliyiz. X yerine bu sonuçta trigonometrik fonksiyon sürekli bir fonksiyon olduğundan dolayı 0 değerini koyduğumda üst taraf ln 1 gelmiş oldu. Alt tarafta aynı şekilde ln 1 geldi ve 1 0 bölü 0 belirsizliğiyle karşı karşıyayım. Ln 1 0 çünkü. Şimdi 0 bölü 0 belirsizliğiyle karşı karşıyayım ve limit durumunda, o yüzden bunu sadeleştirip hangi reel sayıya gittiğini, yakınsadığını bulmalıyım değerli arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz? Arkadaşlar şu bilgiyi biliyor olmamız gerekmekte. Onu farklı kalemlerle isterseniz yazayım. Not diye kenara yazalım. Not. Değerli arkadaşlar notumuz şu. Limit h sıfıra giderken ln 1 artı h bölü h limitinin cevabı 1'dir. E sayısının tanımı gereğince. Şimdi bunu biliyor olmamız gerekiyor. Çok ufak göstereyim arkadaşlar bunun nasıl olduğunu. Limit h giderken sıfıra. Bunu 1 bölü h çarpı ln 1 artı h diye yazdık. Bu da arkadaşlar limit h giderken sıfıra ln 1 artı h üzeri 1 bölü h. Burası arkadaşlar e sayısına yakınsıyor. Ln e de 1 cevabını bize veriyor. Tamam. Şimdi burada ne yapabiliriz? Şimdi arkadaşlar burada bizim bazı yapmamız gereken ufak trikler söz konusu. Bu triklerden ilkini ben şu şekilde yazıyorum. Siyah kalemimi alayım. Arkadaşlar şuradaki 1 artı h formatına üst tarafı getirmek istiyorum. Bu yüzden limit x giderken sıfıra dedim. Ln 1 artı kosinüs 5x eksi 1 diye bıraktım. Ln cos 5x gerçekten de ln 1 artı cos 5x eksi 1'e eşit değil mi? Birler birbirini götürecek. İçeride cos 5x kalacak. Bölü aynı şeyi aşağıya uyguluyorum. 1 artı kosinüs 4x eksi 1 dedim. Güzel. Şimdi değerli arkadaşlar bakın. Bunu eşittir'i koydum. Limit h sıfıra giderken.
Bakın fark ettiyseniz burada bir de 1 artı h, burada da h var. Yani şunun ikisi de h. Bu h yazmıyor sanırım. Bir kez daha deneyeyim. Bu h, bu da h. Tamam. İkisi de h. Şimdi burada da bakın 1 artı benim h'ım bu ifadede şu. Cos 5x eksi 1. Burada da cos 4x eksi 1. Güzel. O halde şöyle bir düzenleme yapalım. Ln 1 artı kosinüs 5x eksi 1. Bunu ben kosinüs 5x eksi 1'e böldüm. H, h var. Güzel. Çarpı. Üst tarafı da bu sefer kosinüs 4x eksi 1 ile çarpıp alt tarafa ln 1 artı kosinüs 4x eksi 1 yazdım. Buradaki h da kosinüs 4x eksi 1 zaten. Güzel. Buraya kadar hiçbir problem yok. Bu arada bu tahta kalemini yeni aldım. Niye yazmıyor? Yani canım sıkıldı bu duruma. Neyse. Silelim. Kırmızıyı kullanamayacağız demek ki. Şimdi arkadaşlar şuradaki ispatı siliyorum. Bunları da sileyim. Tamam. Şimdi ne yapabiliriz? Bakın. Buradaki ifadeyle buradaki ifade birbirinin aynısı değil. Şuradaki çarpanları ben koydum benzesin diye. O yüzden bunu kosinüs 5x eksi 1 bölü kosinüs 4x eksi 1 ile çarpıp bölüyorum. Ki kosinüs 4x eksi 1 ile bu sadeleşsin, buna da bu sadeleşsin. Bu zaten buna eşit. Güzel. Şimdi şurası ve şurası, bu ikisinin limiti daha demin gösterdiğim tanıma göre 1. Burası da 1. Sıkıntı yok. O halde aslında benim istediğim limiti ben şu şekilde de hesaplayabilirim şimdi. Limit x giderken 0'a kosinüs 5x eksi 1 bölü kosinüs 4x eksi 1. Bunu hesapladığım zaman limitimi hesaplayacağım. Şimdi bunun sonucunu nasıl bulabiliriz değerli arkadaşlar? Şu şekilde bulabiliriz bence. Kosinüs 5x'i oradaki eksi 1'den kurtulmak maksadıyla 1 eksi 2 sin kare cos 5x bölü 2 yazmak istiyorum. Yani yarım açı formülünü kullandım. 1 eksi 2 sinüs kare 5x bölü 2 eksi 1. Alt tarafta da aynı formülü kullanıyorum. Bu sefer ne olacak değerli arkadaşlar? 1 eksi 2 sin kare 2x. Değil mi? 2 sin kare 2x eksi 1. Bak buradaki 1, buradaki eksi 1 birbirini götürdü. Buradaki eksi 1, buradaki 1 birbirini götürdü. Buradaki eksi 2, buradaki eksi 2 birbirini sadeleştirdi. Yani benim istediğim ifade aslında limit x giderken 0'a sinüs 5x bölü 2 bölü sinüs 2x sin parantez karesi. Değil mi? Kareler var ya, bu şekilde yazdım. Ben biliyorum ki sinüs ax bölü sinüs bx tarzındaki bir limitin x sıfıra giderken değeri a bölü b. Bunu biliyorum. O halde burası da a bölü b formatına yazıldığında 5 bölü 4 elde edeceğim. 5 bölü 4'ün karesi de bana 25 bölü 16 yanıtını verecek değerli arkadaşlar. Zor bir limit sorusuydu. Gerçekten uğraştırıcı bir limit sorusuydu. Fakat çözdük. Bunun özel bir hali var değerli arkadaşlar. O da şudur. Limit x giderken sıfıra ln kosinüs ax bölü ln kosinüs bx b sıfır olmamak kaydıyla a kare bölü b karedir. Biz de aynısını bulduk bak. 5x, 4x, 5'in karesi bölü 4'ün karesi şeklinde bulduk. Şunu kanıtlarız. Ben bir sonraki videolarımda kanıtlarım değerli arkadaşlar. Bu şekilde vize ya da finalde çıkabilecek örnek soru 1 ile karşınızdaydım.